Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir çikolata deneyeceğiz. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bugün videomuzda yine Ahmet Emir de olacak. Ahmet Emir çay içiyor. Değil mi Ahmet Emir?
Evet.
Ar- Arkadaşlar şey Ahmet Emir'le beraber e, anneannem bize hediye almıştı o.
Şu anda onu kapatıyorum.
Ahmet Emir köpürtme.
Tamam tamam.
Tamam da arkadaşlar yeni bir çikolata deneyeceğiz böyle arkadaşlar. Annem denememize izin verdi. Hemen açıyoruz. Ahmet Emir'e de denettireceğiz.
Yardım edeyim mi?
Şeyliymiş arkadaşlar. Hmm, mısır gevrekli.
Açayım mı?
Böyle dur. Kırılmış olabilir.
Bir yardım lazım mı?
Yok değil.
Biraz zor açmak.
Ben... Arkadaşlar ben nasıl açacağımı bilemedim.
Bari ben açayım mı?
Açalım. Dur. Dur açacağım dur. Evet arkadaşlar. Burasından açtım.
Yardım lazım mı?
Değil.
Tamam. Ben de ben çayımı içeyim.
Evet arkadaşlar açtık. Dörtlüymüş. Ahmet Emir ilk önce sen dene gel yanıma.
Bir çayımın tadını kaçırdım ya.
Al içersin çayınla beraber. Ben de deneyeyim.
Güzel.
Aa, hepsini kopardım neyse.
Güzel.
Evet arkadaşlar deniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar içinden gösteremiyorum. Ama arkadaşlar güzel bence alabilirsiniz. Ama annem almış bunu. Nereden aldığını bilmiyoruz. Yiyeyim hemen.
Çayla güzel gidiyor arkadaşlar.
Aa. Evet arkadaşlar çok güzel gidiyor. Evet arkadaşlar.
Siz de alınca çayla bir deneyin arkadaşlar. Yani unutmayın.
Bence de oy. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz güzeldi. Arkadaşlar artık bir şeyler deneme videosu da çekeceğim. Yani kanalımızın abonesi inşallah yükselir. Videoları da yükselir. İnşallah aktif olurum. Evet arkadaşlar diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.